1 Mayıs yaşasın 1 Mayıs.
Kapitalist sistemin insanlığının, doğanın ve yaşamın üzerine çöküyor. Bu düzenin çarkları bizleri dünyanın tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenleri insanca yaşatmak için kurulmamış. Daha net görüyoruz ki insani ihtiyaçlarımız için üretmiyoruz. İnsanca yaşamak için üretmiyoruz. Toplumun geniş kesimlerine daha iyi bir yaşam kurmak için üretmiyoruz. Sadece ve sadece sermayenin bu akıl dışı düzeninin çarkları dönsün diye üretiyoruz. Biz yeni bir toplumsal düzen istiyoruz. Bu düzenin çarkları bizim emeğimizle, aklımızla, bilgimizle dönüyor. Öyleyse biz bu düzeni emekten, demokrasiden, barıştan yana değiştirebiliriz. Biz emekçiler sermaye değil, halk egemenliğini esas alan, sömürüye karşı emeğin haklarını koruyan, zenginliğe el koyan, %1'in değil, toplumun yararını esas alan yeni bir toplumsal düzen kurmak için seferber olacağız.